Evet. Geldik sanırım ya. Atmosfer değişti direkt.
Tabii tabii. Farklılık oluştu ya şurada.
Tam var ya, doğal yaşam. Tertemiz. Aa, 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 o, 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 o.
De yani buradan yap oğlum ya bak.
Tamam, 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 tamam.
Lan toprak yerde bile çarpıyorsun, ne kadar. Kalk ben kullanacağım onu ya.
Ya şey mi yapsak? Şu karşıda binalar var. Burası... Dur oraya bir gidelim.
Oğlum burası niye böyle hem kum hem toprak?
Ağaca baksana bu arada. Uuu.
Ha.
Bayağı güzelmiş ha. Aa. Gölde canlılar var. Ahtapot mu lan onlar? Dur bakmam lazım. Hop.
Oğlum, çok da yaklaşma bence.
Aa.
Ahtapot gördüğün gibi niye atlarsın ki ya?
Gel gel gözünü seveyim. Bak şurada ne var, bak bak bak. Bak. Deniz atı var. Deniz yıldızları var. Şunlara bak. Ne haber lan?
Ben uzaklaşmayı tercih ediyorum ya. Ben çok bunlarla sevmiyorum.
Oğlum çok güzeller ya. Ya dur. Ben şimdi yapmazsam ayıp olur. Heh, işte bu ya. Hop. Arkadaşınız geldi, arkadaşınız. Ne yapıyorsunuz lan? Hop. Oo. Ne yaptın lan?
Ne yaptım?
Lan deniz yıldızları öldü.
Ha.
Ama ayıp yaptın ya. Oğlum ben burada güzel bunlarla konuşuyorum. Oğlum. Oğlum manyak mısın? Niye öldürüyorsun?
Hadi çık oradan, Allah Allah.
Az daha dur. Oğlum çok hoşuma gitti. Tem bir de şey değil mi? Ferah bir de su ha. Oh, bu karakter uzaylı olsaydı var ya şimdi burada bana çok teşekkür ederdi ha. Neyse. Hop. Tamam.
Oğlum burada evler var.
Ben de onu diyorum işte, bir bakalım. Ne var ne yok. Oğlum buralar
Oğlum bu nasıl bir ev? Burada üst katı var ama yok yani. Üst katı çıkamıyorsun. Bu nasıl bir yer ya?
çökmüş oğlum buralar. Bildiğin. Bakayım. Eh. Yani illa bana bir uzaylıya dön dönüştüreceğim. Heh, gel bakayım. Buradan çıkılmıyor ki arkadaş.
Yani oğlum buranın hepsi gitmiş zaten bu evlerin.
Heh. Yok yok, bir şey yok bu evlerde bu arada galiba. Burada bir şey var mı?
Hayır bu nasıl oldu da böyle çöktü evler, eskimiştir artık.
Bilmiyorum ki. Burada ne var? Bu da mı çökmüş? Ev... Aa! Viradomi var.
Öyle dedin, çok iyi tanırım ya zaten.
Buraya neden geldiniz? Çabucak gidin buralardan. Mağaralarda tanımlamayan canlılar var. Tanımlanamayan canlılar var. Ben neden anlatıyorum ki zaten? İnanan kimse yok. Eee...
Sen, sen kimle konuşuyorsun?
Burada adam var oğlum. Gel gel.
Köyün orada mı?
Bak Viradomi şurada içeride.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Macera çıktı gene. Hı?
Ah başladık yine. Dayı sen ne arıyorsun burada ya?
Hı? Bir sakin geçen günümüz olamayacak ya.
Gözleri sararmış.
Ha? Ben çok şikayetçi değilim de nerede var ama onu bilmiyorum.
Oğlum, kocaman bir ağaç var ben burada olabilir.
Bence ne yapalım biliyor musun? Bu adamın evini bir tamir edelim.
Adam evimi tamir edin demiş mi?
Oğlum adam gariban kalmış burada tek başına uğraşıyor. Hiç olmazsa üst katı çatıyı kapatalım, bir şey yapalım. Adama yazık.
Oğlum yani dayının pek umurunda olduğunu düşünmüyorum.
Onun umurunda değil, benim umurumda, onu ne yapacağız?
E, umurundaysa hallet o zaman şimdi ne yapayım yani?
Eh, tamam. Bir çekilir misin? Seni riske atmayayım ben şimdi. Hop. Tamam. Patlatıyorum, çekil. Tamam. Odun toplamanın en kolay yolu. İnsana zor dönüşüyorsun ve bir tane mi toplayabildim cidden? Bu kadar patlattım ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Oğlum bu evi ben uğraşsam kapatamam lan, vazgeçtim. Bu nasıl ev ya? Gel gel, kapat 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 kapat.
Yani ne oldu? İki sene önce vicdan yapıyordun herife.
Başkan, bu ev sana yeter be. Falan diyor bak, ben daha uğraşamam bu evle. Oğlum ne yapmış bu ev? İçinden geçmiş evin be. Gel bakayım, gel gel. Hop tamam. Güzel. Yani
Yani oğlum bu ağaçtan yukarı çıkıyorsun.
hangi ağaçtan yukarı çıkıyorsun?
Büyük ağaçtan suyla.
Harbi mi?
Ha.
Bakayım. Hop. Neredesin? Geliyor musun yukarı sen?
En yukarı çıkıyorum şu an.
Çık bakayım. O gelecekti. Oğlum sen uçma yeteneğin yok muydu? Sen niye uçmuyorsun?
Mantıklı.
Arızalı ya.
Mantıklı harbiden böyle deyince aklıma geldi. E bu kadar mı? Oğlum bu bu kadar. Burada hiçbir şey yok ki.
<laughs>
Oğlum hiçbir şey yok ki burada ya.
Var var. Gel.
N- nasıl var? E yukarı mı çıktın?
Gel gel yukarı gel.
En yukarı mı çıktın?
Yer var burada. Bak hop.
Aa. Ya.
<laughs> Hadi hadi çık. Ah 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 ah. Tamam tamam tamam, bir şey demedim, bir şey demedim, bir şey demedim. Tamam. Ee, burada başka bir şey yok. Uyuyalım.
Tam burası neresi oğlum?
Bence dur bak. Şöyle yapayım. Bu ağacın tepesi güvenilir gibi. Tamam mı?
E görürse ne yapacaksın şimdi?
Ben şimdi şey aşağıdan yatakları yukarı getiriyorum. Burada bir bu gece orada yatalım.
Ne yapacağız? Burada mı uyuyacağız?
Sonra sabah şu şeyi araştıralım. Dedi tanımlanamayan canlılar var dedi. Onlara bakalım. Oğlum güzel macera çıkar bize ya. Şikayet etme. Hop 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 hop. O yatak buldum. Tamam. Geliyorum yukarı. Hadi bakalım. Ah! Tamam geldim. Hop. Al bu senin. Bu da benim. Yat. Güzel. Bir sıkıntı yaşanmadığını hesaba katarsak buradan artık aşağı inebiliriz.
Sen öyle mi ineceksin?
İndim bile.
Yani ne kadar ezik bir iniş şekli ya.
Ya ne ne kadar? Sen ne atlayacak mısın suya? Ne suya mı atlayacaksın?
Bak şimdi bak.
Ne, ne, yap- ne yapacaksın Allah'ım?
Bak şimdi bak.
Ne, neredesin?
Bak bak. Bak bana bak. Şovu iyi izle.
Ee suya atladın oğlum.
Benim şovum bu. <laughs> Oo çok iyi. Sen bir dondum. Oha! Oğlum ne yaptın lan bunları? Selam.
Ha şimdi ne yapacaksın?
Ee, ne yapacağım söyleyeyim mi?
Ha? Nasıl çıkacağım buradan? Ha ne oldu hiç gidemiyorsun.
Hop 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 hop. Sen öyle kaldın mı ya? <laughs>
Aldık bir tık.
Hadi hadi inersin artık hadi. Gel. Şöyle yapalım. Sen ileriyi ara. Şu tarafı ara. Tamam mı?
Ha?
Ben de bu tarafı arayayım. Böyle değişik bir şey görürsen direkt bana haber ver.
Bayağı ileri, bayağı ileri gidiyorum o zaman. Çünkü burada a, evi inceleyecek halim yok.
Yani işte hangisini yapacaksın? Ben işte buralara bakıyorum iyicene. Bir şey var mı yok mu?
Buraya bal kabağı ekmişler oğlum.
Balkabağı mı ekmişler?
Ha.
Aa burada dere gibi bir yer var. Hop. Oo bura full çöl. Ötesi yok. Ta-
Ya burada da bir şey yok ki.
Tanımlanamayan canlı dediği şey ne acaba ya?
Tanımlama ama yani canlı işte. Heh.
Çok açıkladın hani, o kadar zekisin ki.
Uuu bir şey takmışım, sen nereye gittin?
Ben şu anda buralara bakıyorum işte. Bir sağa gittim, bir sola gittim. Ama bulamıyorum yani.
Oğlum burada da bir şey yok ki.
Bence benim hatam şu. Ben uçmadan bakıyorum, yerden bakıyorum.
Valla dayı kafayı tırlatmış olabilir.
Ya artık çok da böyle sıkıntı yapmıyorum ya. Düşünüyorum çünkü ister istemez manyaklar var burada çok.
Oo arkada.
Allah! E, on balkabağı niye taktın?
Oo. Oo ha gayet güzel bir.
Oo bir şey gördüm.
Ha ne gördün?
Kanatlı bir şey gördüm.
Bak kendini görmüş olabilir misin?
Burada. Burada burada. Bak. Saldırıyor. Çok çirkin be.
Evet. Be bekle diyecektim oğlum, bir insan bir şey yapar ya, bir bakar insan.
Onu zeminin içine soksana.
Evet böyle.
Heh. Süper.
Oğlum bütün her yeri yaktım, bu daha da farklı bir şey bunlar.
Ne? O ne lan? Ayı mı bu? Ne bu?
Bunlar daha farklı bir şey oğlum. Sen de bir içeri gir bakayım sen aslan.
Bir dakika dur. Ben buraya farklı bir uzayla girmem lazım.
Öldü.
Bir dur. Acaba neyle?
Oğlum burada mağara var. Aa!
Geri mi geldi?
Uğraş sen ona ya.
İn bakayım sen aşağı abi.
Ben de yeni bir uzaylı bakayım buradan.
Tamam. Sen böyle kal aslan bak. Arada şimşek atayım sana.
Bunlar basit gibi olduğu için bu arada farklı uzaylı seçeceğim ha. Aha!
Bu ne oğlum?
Lan gözüm yok.
Gözün yok, gözün pembe.
Oo, oğlum. Tamam. Ay!
Yani
Yapacak bir şey yok. <laughs> Gel. Buradan bir girelim içeri. İçeride var. Hala içeride bir şey var. Oğlum bunlar ne yapıyor burada?
bunlar ne yapıyor? Mangal yapıyorlar burada.
Acaba burada mı yaşıyorlardı?
İn bakayım sen de aşağı.
Öyle sokuyorsun da yerin dibine.
La
Sonra şey oluyor, yerden çıkıyorlar.
ya bak bana atma kardeşim şunu. Bak vuruyor bak. Vuruyor bana.
Kısa süreli, kısa süreli benimki.
La kısa yemişim kısa süresini şimdi ben kaçıyorum. Sana Allah'a emanet.
Sen kaç, sen kaç. Ben bunları alev atıyorum. Oo, çok güzel combo yaptım. Hadi. He? Mangal yaparım oğlum sizden. Tertemiz. Bir yıldırım. Hadi. Ölmedi bu, ölmedi bu, ölmedi bu, ölmedi bu. Sen nereye gittin?
Oğlum ben şey bekliyorum şu an. İkisi, hiç sıfır.
Ha sen arkada dur ya. Direkt sana saldırmazlar seni görmezlerse. Bak burada var. Ha. Ne yapacaksın?
Ya bak ar-
Arkamda olduğundan değil mi hasar yedin?
Evet.
Bunlar o kadar güçlü değil ya. Yumrukla bile dalsak öldürürüz bu arada onları, bir şey diyeyim mi sana?
Deneyelim oğlum. Bunlar ama öyle. Yani sadece bunlardan korkmuş olamazlar ya.
Oo, seni mi çekti o yanına?
Oğlum bak her şeyi vurdun bana ya. Heriflerden çok sen vuruyorsun bana.
Bir şey diyeceğim, sanki senin o rünler seni biraz güçlendirmiş gibi. Yoksa sen ölmüş olman lazım şimdi.
Ya olabilir de yani bir sal da beni, Allah Allah ne şeymiş.
Ee, öl.
Oğlum bunlar da çok güçsüz ya biliyor musun bu yıldırımlar. Hadi biri iyi de diğeri çok kötü, hiçbir işe yaramıyor.
Oo. Oo, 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 ne lan?
O ne lan?
Donmuyor. Hadi, hadi, hadi. Bu pek hoş değil, bu pek hoş değil, bu pek hoş değil. Hadi lan oğlum, hayır, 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 hayır.
Oğlum. Şu an hiçbir şey yapamıyorum. Şu an var ya bu ne oğlum, bunlardan güç falan mı alıyor bu?
Bilmiyorum ki. Ben etraftaki malzemelere de bakmadım. Hadi be. O bu bayağı güçlü bu arada.
Ha, o bir tık güçlü oğlum. Ben de ha, oğlum bu ne kadar geç geliyor ya.
Seni biraz kendini geliştirmen gerekecek sanırım. Hadi be, hadi. Öl artık. Öl artık. Oğlum bu ne? Yıldırım, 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 yıldırım. Hadi, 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 hadi. Öl artık. Tamam.
Zor oldu. Benimki hala şey gücüm yok.
Oo.
Bunlar ne? Bunları inceleyebilirim. Bir dakika. Ses dalgalarıyla kırabilir miyim bunları? Senin öyle bir şey yeteneğin var mı kırmaya yarayan? Uzaylı falan.
Var, var da şu an yok yani gücüm oğlum burada tükendi mi ne oldu? Kaldı böyle gücüm.
Bunu ben neyle kırabilirim, neyle kırabilirim? Bir git bakayım sen, ben de şey yapıyorum şu anda. Heh, Eko Eko. Hadi. Aa. Ses dalgaları işe yaramıyor. Aa, bir dakika. Bunlar değerli bir şey. Ses dalgalarım algılıyor bunları. Ama ne işe yarıyor?
Değerli mi?
Ya değerli. Ama ne işe yaradığını bilmiyorum.
Ben yok, güç gitti ya.
Bir deneme bir şey yapacağım. Denedim, bitti. üç, iki, bir.
Ha geldi güç de şu an kullanmayayım.
Elmas. Bunlar elmas.
Ne? Dur. Ben bunu ama ben direkt yok ediyorum ki bunu, ben ben bir şey yapamam. Ben bunu direkt yok ediyorum.
Bak.
Ne işimize yarayacak oğlum bu?
Elmas çıktı.
Satarız.
Olur. Yani. Oo. Neyse. Yukarı çıkalım mı artık?
Gel gel.
Yürü. Buradan direkt yukarı. La beni bekle, hızlı gitme. Yavaş yavaş yavaş. Ben de geliyorum, ben de insanım. Tabii. Gittin mi lan? Nereye gittin sen? Ah, tamam. Bence o adama gidip söyleyelim yani. Artık bir sıkıntı yok diye.
Aa, dayı da zengin olsun.
Temizledik.
Bir o elmasları kendi çöksün bari, biz hiçbir işe yaramıyor.
Hani illa benim buradan uçmam lazım, öyle mi?
Ee,
Öp. Çıkamıyorum. Ah.
birileri var.
Selam. Oo! Lan saldırıyor mu bu?
Evet saldırıyorum, direkt saldırdı herif.
Dur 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 dur. Yukarıda kal. Yukarıda kal. Yukarıda kal. Siz ne yapıyorsunuz? Siz kimsiniz daha doğrusu ya? Oo! Sen mi yıldırım attın?
Ben attım ama bir, bir tık sana da atmış attım gibi.
Ama kör oldum. Uzak dur. Üflerim vallahi.
Oğlum bu niye bu kadar fazla vuruyor? Bir sal be.
Neredesin?
Ben de bu.
Bırak çocuğu. Al bakayım şunu.
Aa benim güç bitti yine ya.
Ben bunları dondurup indirmeye... Oo! Gözlerim kararıyor bunları görünce.
Sen bunları indir de yani ben indiremiyorum.
Öl artık, gözünü sevdiğim. Öl artık. Sizden... Siz nesiniz ben anlamadım. Bir beklemen lazım iki saniye. Bunları bununla yok edemem. Ne çağırabilirim, ne çağırabilirim, ne çağırabilirim, ne çağırabilirim. Aha buldum. Eko. Koçum benim. Gel bakayım şunları bir ses dalgasıyla indir. Neredesin lan? Heh. Saldır şunlara. Saldırın. Saldırın abiye. Vur. Oo. Oo bu sıkıntı.
Oğlum ya.
Saldır. Saldır koçum.
Ben de bunlar.
Ne?
Ben de bunlar, sen kimle uğraşıyorsun yarım saattir?
Büyük olanla.
Sen mi uğraşmak istersin büyük olanla?
Yo, ben direkt hiçbiriyle uğraşmak istemem çünkü gücüm yok.
Eko saldır koçum. Mini Eko. Adamsın lan. Hadi.
Oğlum yok mu insana zor, insana zor bir şey? Hiçbir şey mi yok sende ya?
Yani ne bileyim, güçlü de bir şey seçilsin.
Yarım saat, yarım saat Eko'yla öldürmeye çalışıyorsun.
Aa! Bir şey geliyor peşimden.
Ben uzaktan izleyeceğim bir tık film gibi ama yapacak bir şey yok.
Oğlum sen ne karaktersiz adamsın ya. Ya çok da güçlü olmadıkları için insana zor olmak istemiyorum. İnsana zor genelde son çare kullandığım şey. Dört kol. Gel. Kafana vurdum gel. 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 Ha. Gel. Bayıldın değil mi bir de? Nerede bunlar?
Hala burada biri.
Geliyorum. Hop şöyle bir kafanı insen. Sen diğerin hiçbir şeyin kalmadı. Manan kalmadı.
Yok oğlum yüklenmiyor bu çok şey ya, burada artık gücüm mü bitti, ne oldu?
Adamı bayıltırlar böyle. Yürü. Kafana vurma. Yürü git.
İyi halloldu. Bu kadardı ama niye bunlar böyle geldi? Bunlar kim?
Tablet var.
Falan.
Aranıyor yazıyor.
Tablet. Biz mi aranıyoruz? Kim aranıyor?
Ne bu? Oğlum ikimizin posteri var.
Aa! Ne güzel.
Ama galaksiler arası.
Ha.
Dünya değil, galaksiler arası.
Bir şey olmaz ya. Ne olur? Allah. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bizim burada olduğumuz nereden biliyor? Ulan o amca gel, şu amca var ya. Ulan amca var ya. Kesin söyledi. Geldik.
O Vilgax olabilir mi acaba? Yani Vilgax bizim takip falan etmiş olabilir mi? Ben...
Amca!
Amcanın bir suçu yok oğlum, ne gidiyorsun adama?
Ne oluyor lan sen ha? Ulan var ya kesin bundan ha. Bak ben sana söyleyeyim. Kesin bak.
Çok rahatsızsa zeminin içine göm adamı.
Baş... Başka?
Tamam hadi gidelim. Çaktırma. Çaktırma, güven yok, güven sıfır. Şimdi ne yapacağız? Ne edelim?
Gidelim oğlum işte, arabamız nerede?
Tamam. Nerede araba, nerede araba? Araba nerede lan? Oğlum.
Oğlum nereye bıraktın aracı ya? Var ya burada.
Ha burada. Hop.
Bırak ben süreceğim. Bırak, çok kötü. O kadar iğrenç sürüyorsun ki.
Hayır.
İn araçtan.
Hop.
Araçtan in.
Hadi gel, hadi gel. <laughs> Aracı kaldırabiliyor musun bu arada sen? Gücünle. Oo! Atsana uzak bir yere. O çok iyi.
Gücüm yüksek, gücüm varmış.
İyi, sende işler var. Sende var bir şeyler. Buradan acayip bir şey diyeceğim. Aklıma bir şey geldi. Ben şimşek hızla bunu sürsem, şimşek hızın enerjisi buna aktarılır mı?
Tamam.
Yo, aktarılmıyor.
Bir de bana vermiyorsun.
Tamam tamam, dur sakin ol. Sen de çok konuşma lan. Yalnız dur. <laughs> Aa!
But it an alien device did what it did. He stuck itself upon his wrist with secrets that it hid. He's got superpowers, he's no ordinary.
Scary kitties Ben ten. So if you see him, you might be in for a big surprise. He'll turn into an alien before your very eyes.